Ne dedi ya, almadı.
Aha ben alıyorum videoya bak. Maşallah maşallah. Rastgele hemşerim.
Eyvallah abi.
Ay maşallah be. İyiymiş ama ha. Kütük kafa. Ah şöyle.
Poz da vereyim bari.
Maşallah maşallah çok güzel.
Ya helal olsun Yunus'um ya. Yunus'tan balık.
Ne şapırdattı la öyle. Onu somon gibi olmuş da o. Güzel o.
Biraz poz vereyim abi.
Maşallah Yunus çok iyi la. Çok iyi. Şöyle bir yakından da görelim. Bayağı büyük ha. Üf, takoz gibi la.
Değil mi?
Ya. Hadi rastgele.
Abim görmesin, abim görmesin.
Abin görmeden at sepet hemen.
Abim görmesin abi.